Evrensel Çocuk Merkezi'ne geldik.
Elimi tut. Geç karşıya. Geç. Melek. Burası giriş alanı. Giriş 10 lira. Bu Karşıyaka Belediyesi'nin hazırlamış olduğu bir yer. Melek, ne tarafa gidelim? Melek, bu tarafa gidelim mi? İstersen bu köprüden dolaşalım. Bak. Dinozoru görüyor musun? Ne taraftan gitmek istersen oradan gidelim. Hadi. <laughs> Aman böceği. Ver. Aman Tanrım, Melek. Senin peşinde bence. Hadi kaç. Kaç çabuk. Kırmızı arabaya doğru git. Gördün mü şunları? Hadi bulalım Dino Kafe'yi gel. Tamam. Ha, Dino Kafe buradaymış. O inşaat makinelerini kullanmak istiyor musun? Tamam. Geliyorum. Aa, çok Melek, şunun yanında dur bakayım. Gel burada burada. Gel, o arızalı yazıyor. Evet. Bakalım kepçemizi nasıl çalıştıracağız? Burada jetonu at bakalım. Nereye atayım? Evet, oraya. Oraya. Tamam, kolları kullanmaya başlayabilirsin. Öbürünü dene bakalım. Evet. Evet, hepsini dene. Seni nereye götürüyor? Ne yapmanı sağlıyor?
Tamam. Şimdi indi. Şimdi kepçeye kum alacağız. Diğerini deneyelim. Güzel, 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 güzel. Harikasın. Aldın. Yukarı kaldır şimdi. İlk yaptığımız ilk kırmızı. Evet, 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 harikasın. Şimdi tekrar aşağı indir bakalım. Çok güzel. Aldın ama.
Arkadaşlar çok güzeldi ama kum almak biraz.
Ama bir dahakine şu kollarla daha kolay öğrenebiliriz.
Çok.
<laughs> Hadi nereye gidelim?
Eğlenceli başka bir şey var mı?
Vardır. Gidelim.